Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Resident Evil Requiem Requiem'in dokuz, Resident Evil dokuz Requiem, Requiem'in yeni fragmanı dün geldi Gamescom'da. Bugün devam ediyor Gamescom. Asıl Gamescom dün ama dün bugün de devam ediyor. Yanlışlıkla geçtik.
You own the base game. A new chapter missions, all free if you own the base game.
Lan. Neyse.
For nearly three decades, Resident Evil has terrified,
Evet, fragmanı izleyelim, konuşacağız. Video benim kanalıma arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirim çanı tümünü açmayı ihmal etmeyin. Türkçe altyazı açtım hatta, durun. Bu telefonu iki K'ya da alalım. Öyle izleyelim. Video, video yorum yazmayı, ihmal etmeyi sevinirim yani. Kanala abone ol olmayı da unutmayın. Bildirimizin tümünü açıkta.
thrilled, and defined the survival horror genre.
Unutmayın. Evet, fragmanı izleyip konuşacağım.
Now, a new chapter rises from the shadows.
Zaten Demos'ta geldi.
Back in June at Summer Game
E, biliyorsunuz arkadaşlar, Demos'ta geldi zaten bugün.
Fest, we
Benzerini de tam oynamadım da keşke. Londra'ya gidip oynasaydık. Bir sürü oyunu şu an orada şey oynadı insanlar hep.
gave you the first glimpse at Resident Evil Requiem, and tonight we are diving deeper with a brand new look that explores the haunting backstory of the game's protagonist, Grace Ashcroft, and why she may be the key to surviving what's coming.
Dying Light falan her tarz oyunu. Evet. Hadi izleyelim. Evet, Grace. Bu arada grafikleri ben bunu yapmıştım. Sizin de şimdi tepki veriyoruz.
Hey, hon.
Hi, Mom.
I've been on that thing all day.
Well, if you're gonna work so late.
Grace'in an annesi geldi. Bu arada arkadaşlar, Grace'in annesi Resident Evil Reboot bir ikide var, onunla oynuyoruz orada.
I'm almost done. Just a sec.
Resident Evil dokuzda bağlantılı o orada, onu oynayın.
It's really coming down hard.
Gerçekten çok zor oluyor.
Mom, phone.
Telefon çalıyor.
Mom.
It's right beside you.
Hello?
Miss Ashcroft?
Yes.
Who was it?
Dunno. They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me. Rude.
Allah, ışıklar kapandı.
What the?
They're coming.
Geliyorlar. Kim geliyor?
Grace, we need to go.
A- a- anne. Lan.
Go where? M- Mom, what's going on?
Neler oluyor yani?
Hurry!
Fener verdi, flashlight.
Wait, who's coming?
Ge ge ki anne.
What's wrong?
We need to keep our voices down.
This is ridiculous.
Come on.
Bize fener verdi, flashlight.
Tell me what's going on.
Now is not the time.
Ay hadi yürü, yürü, yürü. Aha, ay bayağı iyi ya. Şunun grafikleri. Çok merak ediyorum şu an. Şu an gameplay'e geçti bu arada. Aynen, gameplay oldu şu an. Ha, an anneyi takip et.
Mom, wait!
Grace, keep moving.
Hadi Grace çabuk çabuk. İndiler şu an aşağı. Aha, aha bir adam geldi.
Who's that? Oh, I'm so sorry about the power outage.
Bu fragmanda ilk fragmandaki adam değil mi?
Uh, what happened?
It's really no excuse, and I apologize for the inconvenience.
Ha.
Oh, no, it's fine.
Yeah, don't worry.
I should have it fixed soon.
Şu an F P S kamera açısı.
I just need to find my
Bu oyunda bir F P S olacak ya. First person. Aa lan oğlum bu kim lan? Aa. Oo. Adamı kesti boğazından.
Come on in, Grace.
Grace şu an çok Grace çok korkuyor.
Grace, look at me. Grab my hands.
Korkuyor ya ondan böyle.
Okay, look at me. Look at me. In
Grace derin nefes al.
and breathe in.
Aa. O adam da boğazını kestiler ha.
Oh, Grace. I promise you, I will explain this all to you one of these days.
Bir gün her şey açıklayacağım hepsini. Can diyor şey diyor. Grace çok e, şey böyle korkak bir karakter. Korkuyor bayağı. Onu gö gösteriyor.
Just know that you are my hope.
Fragmandaki ses kaydı.
Never forget that.
Buraya ait işte.
What are you talking about?
Just
Demoyu oynayabilsem oynayacağım arkadaşlar bu arada.
love you.
Ya da size izleyerek de sunabiliriz. Başkasına bakabiliriz. Bakalım.
Okay.
Tamam.
Mom, I'm scared.
No, no, no. We need to find a way out of here now.
Şu an üzülüyor.
But we don't have any of our stuff.
We can come back for it later, Grace.
I...
Oo. Lan anneyi bıçakladılar. Ya Allah'ım ya. Oğlum ya. Evet arkadaşlar Resident Evil Evet arkadaşlar Resident Evil Requiem böyle bir oyun. E, fragmanı böyle. Oynanış fragmanı. Evet, videoyu be- beğeni, kanala abone olmayı, bildirim çan tümünü açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı da ihmal etmeyin. Hep sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bunun demosunu büyük ihtimal ya izleriz ya da ben oynarım arkadaşlar. Öyle yaparız işte. Görüşürüz, bay bay.